Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 5. ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını ve konu içerisinde yer alan kontrol noktasının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Hz. Muhammed'in yaşadığı dönemin koşullarını coğrafi ve kültürel bakımdan özetleyiniz şeklinde. Hz. Muhammed 571'de Mekke'de doğdu biliyorsunuz. 4 yıl süt annenin yanında kaldı. Neden? Oranın coğrafi koşullarından dolayı çocukların süt anneye verilmesi gerekiyordu. İşte oradan aklınıza gelerek şöyle cevaplayabilirsiniz. Arap Yarımadası'nda sıcak ve kurak bir iklim hakimdi. Zorlu coğrafi koşullar bölgedeki ulaşımı, ticareti, tarımı çok etkilemiştir. Arap toplumunda insanlar hür, köle ve mevali olmak üzere 3 sınıfa ayrılırdı. Hürler özgür insanlar, köleler ise parayla alıp satılan insanlar, mevali ise kölelikten işte azat edilenler. Araplar arasında şiir ve hitabet yaygındı. Her ne kadar cahiliye dönemi dense de o inançları, adetleri, kültürlerinden dolayı cahiliye dönüyordu. Ancak çok önemli şairleri, hitabet sanatçıları vardı. Mekke ve çevresinde bedevilik ve hadarilik olmak üzere iki farklı yaşam tarzı vardı. Bedevilik medeni insanlar, şehirde yaşayanlar için kullanılıyordu. Çöllerde yaşayanlar bedevilerdi. Hadarilik ise medeni olarak şehirlerde yaşayanlara verilen isim idi. İkinci sorumuz Hazreti Muhammed'in hem beşer hem peygamber olması ne demektir? Şimdi beşer insan demektir. Peygamber ise insanlar arasından seçilen elçi demektir. Hazreti Muhammed de bütün insanlar gibi doğmuştur, büyümüştür, vefat etmiştir. Onun da annesi babası vardı. Peygamberimiz doğmadan önce babasını kaybediyor, yetim kalıyor. 6 yaşında annesini kaybediyor, öksüz kalıyor. Geçimini sağlamak için çobanlık yapıyor, ticaret yapıyor. Hazreti Hatice ile evleniyor, 6 tane çocuğu oluyor. Zaman zaman Peygamberimiz hastalanmıştır. Bu dünyada en büyük imtihanları Peygamberimiz çekmiştir. Daha kendisinden önce 7 tane çocuğundan 6'sı vefat etmiş. Dünyaya gelmeden babasını, 6 yaşında annesini, 8 yaşında dedesini kaybetmiştir. Hz. Muhammed'in beşeri yönünün yanında bir de peygamberlik yönü vardır. Allah sıdık, emanet, fetanet, tebliğ gibi belli özelliklere sahip kullarını insanlığa peygamber olarak seçmiştir. İşte onun nübüvvet, risalet yönüdür bu. Hz. Muhammed Allah tarafından 610 yılında Mekke'de bulunan Nur Dağı'nın zirvesindeki Hira mağarasında Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Alak suresinin ilk 5 ayetini göndererek son peygamber Hatemül Enbiya'ya peygamberlik vazifesini vermiştir ve 23 yıl boyunca görevini yapmıştır. İşte bu gerçek Kur'an'da o Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur Buyrulur. Dolayısıyla artık yeni bir din, yeni bir kitap, yeni bir peygamber gelmeyecektir. İlk peygamber Hazreti Adem'le başlayan nübüvvet zinciri Hazreti Muhammed'le kapanmış oldu. Hazreti Muhammed'in peygamberlik görevleri nelerdir? Şimdi Peygamberimiz Allah'tan almış olduğu emirleri, yasakları, vahiyleri ümmetine olduğu gibi aktarmıştır. Vahiy katipleri yazmıştır. Buna tebliğ denir. Gelen vahiyleri Peygamber Efendimiz açıklamıştır. Buna tebyin denir. Peygamber Efendimiz dinimizi, İslam dinini temsil eder. Kur'an-ı Kerim'e uygun şekilde Kur'an'da olmayan konularda teşri yani hükümler koyar. 165. sayfamızda kontrol noktamız var. Hz. Muhammed'in örnekliği ile ilgili öğrendiğim 3 şey. Burayı sizler kendileri neler öğrendiyse onları yazacaksınız. Örnek olarak Hz. Peygamber bireysel ve toplumsal hayatlarında nasıl davranma gerektiği konusunda söz ve fiilleriyle Müslümanlara rehberlik etmiştir. Hazreti Peygamber gençlere değer vermiş ve güvenmiştir. Hazreti Peygamber gençlerle ilişkilerinde onların duygularını dikkate alarak son derece makul ve dengeli davranmıştır gibi öğrendiğiniz 3 cümleyi böyle yazacaksınız. Peki ilgimizi çeken iki şeye ne yazabiliriz? Hazreti Peygamber gençlerin eğitimine de özel bir önem vermiş ve mescidinin yanında bulunan Suffe isimli bölümde Medine'deki Mescid-i Nebi'nin yanında Ebu Hureyre gibi birçok genç sahabiye dini öğretmiştir. Hazreti Peygamber de gençlere çeşitli sorumluluklar vermiştir gibi maddeler yazabiliriz. Merak ettiğimiz bir şey ise mesela Hazreti Muhammed'in örnekliği inanmayanlar için de geçerli midir? Kur'an-ı Kerim'de Allah üsvetün hasenetün yani peygamberimizi güzel bir rol model olarak bize sunmaktadır. Peki inanmayanlar da peygamberimizi kendisine örnek alabilir mi? Kontrol noktamız var. Çıkış noktası şeklinde bulmamız gereken bir yer. Şimdi doğru okuyacağız. Doğru ya da yanlış şeklinde çıkışı bulacağız. Hazreti Peygamber'e güvenilirliği nedeni Muhammed Mustafa denmiştir. Halbuki burası neydi? Muhammedül Emin olması gerekiyordu. Burası yanlış o zaman. Teşri Hazreti Muhammed'in hüküm koyma yetkisidir. Evet, yukarıda anlattık. Doğru. Çocuklara Ahmet, Mehmet, Mustafa gibi isimlerin verilmesi peygamber sevgisinin kültürümüzdeki bir yansımasıdır. Hala dünyada en çok verilen isimler erkekler için bunlardır. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin çıkışı bu yerde 5. çıkış doğru kabul ediyoruz. 172. sayfamızda yine kontrol noktamız var. Orayı çözelim.
Ahzab suresinin 45 ve 46 ile Nahl suresinin 43 ila 44. ayetleri ilgili öğrendiğim 3 şey. Ders anlatım videomuzda bunlara ayrıntılı değinmiştik. Sizler yine öğrendiklerinizi yazabilirsiniz. Örnek olarak Hazreti Peygamber tanık, müjdeci, uyarıcı, izniyle Allah'a çağırıcı ve etrafını aydınlatan bir ışık olarak nitelendirilmektedir. İkinci olarak Hazreti Peygamber iman edenleri ebedi mutlulukla müjdeliyor, inkar ve isyan edenleri ise ilahi azapla uyarıyor. Üçüncü olarak Hazreti Muhammed insanlar Allah'a iman, ibadet ve itaat etmeye çağırmıştır yazabilirsiniz. Çalışmam gereken iki kavrama mesela helal haram kavramlarını yazabilirsiniz. Allah'ın yenilmesinde, içilmesinde yasak koymadığı her şey helaldir. Haramsa Allah'ın yenilmesini, içilmesini yasakladığı her şey haramdır. Öğretmenim iletmek istediğim bir soru veya bir yorumda da neden Mekke müşrikleri vahiy ve peygamber konusunda bilgi sahibi kimseler yönlendirilir? Ayette öyle diyor. Yani geçmişteki ümmetler, Yahudiler, Hristiyanlar aslında Hz. Muhammed'in geleceğini biliyordu. Ancak kutsal kitaplarını değiştirdiklerinden dolayı, tahrif ettiklerinden dolayı Hz. Muhammed'i inkar etmişlerdir şeklinde. Ünite sonu değerlendirme sorularımız var. Verilen kavram haritasındaki boşlukları doldurunuz şeklinde oldukça karmaşık bir haritamız var. Allah gönderir. Ne gönderir? Vahiy. Ulaştırması için. Bu peygamberlerin hangi görevidir? Allah'ın gelen vahiylerini ümmetine ulaştırma görevi tebliğdir. Peygamberlerin tebliğ görevi. Vahiy katipleri aynen yazmıştır. Hafızlar da ezberlemiştir. Sözleri açıklar. Neyi? Peygamberimizin sözlerine ne diyoruz? Hadis. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i hadisleriyle açıklamıştır diyoruz. Peki bu tarafta Kur'an-ı Kerim haramlar bildirir. Peygamberlik görevidir. Hz. Muhammed'in peygamberlik görevi nedir? Nübüvvet ya da buraya risalet de yazabilirsiniz. Üçü de eş anlamlıdır. Buraya nübüvvet yazacağız. Hz. Muhammed en iyi örnek olması Kur'an-ı Kerim'de yukarıda söylemiştim. Üsve-i hasene. Tüm ümmet için Hz. Muhammed üsve-i hasenedir. Yani güzel bir örnektir. Peki Hz. Muhammed'in ailesi diyor burada. Hz. Muhammed'in ailesine Ehli Beyt denir. Şuraya Ehli Beyt yazın. Peki E maddemizde çocukları, yakın akrabaları, başka kim var? Eşi Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe gibi çocukları vardır. Bir de torunları Hazreti Hasan Hüseyin gibi ve yakın akrabalar, bunlar nedir? Ehli Beyt olarak ifade edilir. Konusunda Hangi konularda örnektir Hazreti Muhammed? Üsve-i Hasene, ahlak, ticaret, dürüstlük değil mi? Bunların hepsi ibadet, eğitim. Bir de ibadet eksik kalmış. Burada onu yazalım. Tüm konularda Peygamberimiz bizler için üsve-i hasenedir. Çok karmaşık bir bulmaca yapmışlar. Hiç de verimli, kullanışlı değil aslında. Ama boşluklarımızı bu şekilde dolduralım. B bölümünde çıkış isteniyor. Bakalım. Hz. Muhammed sevgisi sadece kendisinin yaşadığı dönemi kapsar. Hayır, kıyamete kadar tüm devirler, dönemler için Hz. Muhammed peygamberdir. Kültürümüzde kullanılan Mehmetçik ismi Hz. Muhammed'e olan sevginin ifadesidir. Yani İslam'da biliyorsunuz ordumuz için, askerlerimiz için Mehmetçik ifadesi peygamber sevgisinin bir gereğidir. Doğru. Peki. Hz. Muhammed'i sevmek onun izinden gitmeyi gerektirir. Tabii kuru kuruya sevgi olmaz. Onun emrettiklerini yapmak, yasakladıklarından kaçınmak, onu Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği üzere kendimize örnek aldığımız zaman gerçek sevgi ortaya çıkmış olur. Beşinci çıkış doğru. Test sorularımız var. Müşriklerin ona gökten bir hazine indirilseydi veya onunla beraber bir melek gelseydi ya demelerinden ötürü Hazreti Peygamber'in ruhu daraldığında ona sadece bir uyarıcı olduğu hatırlatılmıştır. Geçmiş peygamberleri sadece mucizeleriyle hatırlayan cahiliye toplumu kendi içlerinden birinin risaletine bu ne biçim peygamber, bizim gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor diyerek karşı çıkmışlardır. Bu paragrafta Hz. Muhammed'in hangi özelliği vurgulanmaktadır? Yukarıda da geçmişti. Güzel ahlakı, beşeri yönü, insanüstü güçleri, mucize göstermesi, peygamberlik yönü. Evet, burada peygamberimizin beşeri özelliklerinden bahsediyor. Zaten müşrikler de neden bizim gibi yiyor içiyor, melek olsaydı ya gibi yanlış ifadeler kullanmışlar. Halbuki dünyada yaşayan insandır. Dolayısıyla peygamberler de insanlardan seçilmiştir. Konuşmacının aşağıdaki ayetlerden hangisini söylemesi beklenir diyor. Konuşmacı Hazreti Muhammed ilahi vahiy doğrultusunda insanları bilgilendirip uyararak toplumların dönüşümüne öncülük etmiştir. Dinleyici, Hazreti Muhammed bu dönüşümü nasıl gerçekleştirmiştir? Konuşmacı Hazreti Peygamber tebliğ görevinin yanında vahyin anlaşılması ve uygulanması hususunda da insanlara rol model olmuştur. Dinleyici bu konuyla ilgili bir ayet söyleyebilir misiniz diye soruyor. Şimdi konuşmacı peygamberimizin işte vahiy ile ilgili ayetini bulması lazım. A. Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. Fakat o Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilmektedir. B. Yahut da altından bir evin olmalı ya da göğe çıkmalısın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmediğin sürece göğe çıktığına da asla inanmayız. De ki Rabbimi tenzih ederim, ben sadece bir beşer elçiyim.
C. Öyleyse artık inkarcılara boyun eğme. Bu Kur'an'la onlara karşı bütün gücünle mücadeleni sürdür. D. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çok ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örnek vardır. E. İçinizden kim Allah'a ve Resulüne itaat eder ve salih bir amel işlerse ona mükafatını iki kat veririz. Biz ona bereketli bir rızık hazırlamışızdır. Burada sevgili arkadaşlar Peygamber Efendimizin insanları bilgilendirip uyarması, dönüştürmesi. Yani D maddemiz, ayetimiz Ahzab suresi Allah'ın lütfuna, ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça inananlar için Resulullah'ta güzel bir örnek vardır. Yani ona örnek alan kendini değiştirir, dönüştürür. Bir gazeteden alıntı var. Aşağıdakilerden hangisi bu haber metninin devamı olamaz şeklinde. Kültürümüzde Ehl-i Beyt sevgisi konulu bir konferans düzenlendi. Ehl-i Beyt bütünleştirir, ayrıştırmaz. Düzenlenen konferansta katılımcılara Ehl-i Beyt konusunda bilgi veren konuşmacı, Ehl-i Beyt tüm Müslümanların ortak paydasıdır. Ehl-i Beyt bütünleştirir, ayrıştırmaz. Bu sebeple Ehl-i Beyt'i çocuklarımıza tanıtmak zorundayız. Bireyleri, toplumları şuurlu milletler seviyesine getiren ortak değerler ve ortak paydalar vardır. Bunların etrafında kenetlenen milletler yıllarca hatta asırlarca yaşarlar ve o güzellikleri, değerleriyle yaşatırlar diye konuştu. Bizi güçlü yapan değerlerimizdir. Konuşmacı sözlerini şöyle tamamladı. Toplumsal değerlerimizden biri de Ehl-i Beyt sevgisidir. Bu Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve Mevlana gibi şahsiyetlerin ırmağından çağlayıp bugünlere kadar gelen bir sevgidir. Kültürümüzde bunun için çok güzel örnekler vardır. Örneğin diyor. Şimdi hangisi örnek olamaz diyor. Ehl-i Beyt temalı bir pek çok eser vardır. Türk askerine Mehmetçik adı verilir. Muharrem ayında anma toplantıları yapılır. Çocuklara Ehl-i Beyt'ten kimselerin isimleri verilir. Camilerdeki hat levhalarında Ehl-i Beyt'in isimleri yazılır. Buradaki cümlelerin tamamı doğru. Ancak metnimize göre Türk askerine Mehmetçik adı verilir. Burayla alakası olmayan bir yer. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı, bir kandil olarak gönderdik. Senden önce de ancak kendilerine vahiy indirdiğimiz kişileri peygamber olarak gönderdik. Eğer bilmiyorsanız bilgi sahibi olanlara sorun. O peygamberleri apaçık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdik. İnsanlar indirdiklerimizi kendilerine açıklaman için ve ola ki üzerinde düşünürler diye sana da uyarıcı kitap indirdik. Bu ayetlerden hareketle Hz. Muhammed'le ilgili 1. İnsani özelliklere sahiptir. Kendisine kitap verilmiştir. İnsanları doğru yola çağırır. Önceki peygamberlerin soyundandır. Diğer ilahi kitaplar hakkında ayrıntılı bilgi sahibidir. Yargıların hangilerine ulaşılamaz diyor.
1. İnsan özellikle sahiptir. Var. 3. İnsanları doğru yola çağrıştırır. Var. Kendisine kitap verilmiştir. Önceki peygamberlerin soyundandır. Var. Peki 4 ve 5'e bakın. Yani burada kelimelerin verilen yargıların hepsi doğru. Ancak yukarıdaki metne göre sadece insani özelliklere sahiptir maddesi yukarıdaki metinden çıkarılamaz. Ancak beşeri yönü o şekildeydi, unutmayın. Evet, 5. sorumuza geldik. Hz. Muhammed'in dürüstlüğü ve güvenilirliği sosyal ilişkileri nasıl etkilemişti yorumlayınız diyor. Hz. Muhammed'in güvenilir ve dürüst kişiliği onun getirdiği mesajın doğruluğuna olan inancı da güçlendirmiştir. Çünkü o cahiliye döneminde Muhammedül Emin'di. Müşrikler bile ona güveniyorlardı, değerli eşyalarını veriyorlardı. İçlerinden aklını kullananlar, aklı selim olanlar, sağduyulu olanlar Hz. Muhammed 40 yaşına kadar hiç şakayla dahi olsa yalan söylemedi ki peygamber olduğunda yalancı olsun diye inanmamışlardır ve peygamberimize iman etmişlerdir müşriklerin her türlü baskısına rağmen. 6. Müşrikler Hz. Muhammed'in peygamberliğine hangi gerekçelerle itiraz etmiştir? Hz. Muhammed'e beşer olmasından dolayı itiraz etmişlerdir. Yetim olmasından dolayı, fakir olmasından dolayı itiraz etmişlerdir diye yazabilirsiniz. Hz. Muhammed örnek alan bir kişinin davranışları nasıl olmalıdır? Hz. Muhammed Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene, güzel bir örnek olarak sunuluyor. Dolayısıyla onun gibi güvenilir, adil, merhametli, iyiliksever, cömert, vefalı gibi aklımıza gelecek tüm değerleri taşıyan birisidir. Bizim de onun gibi olmamız gerekir. 8. Toplumumuzda Hz. Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisini yansıtan kültürel unsurlar nelerdir? Mesela Muharrem ayında yapılan etkinlikler değil mi? Camilerdeki hat yazıları, çocuklarımıza vermiş olduğumuz isimler diye yazabilirsiniz. Ahzab suresi 45 ve 46, Nahl suresi 44. ayette de Hz. Peygamber'in hangi görevlerinden bahsediliyor? Orada tanık olması, müjdeci olması, uyarıcı, etrafını aydınlatan bir ışık, Allah'ın dine davet eden bir vahyi açıklayan, tebyin eden peygamber olmasından bahsediliyor. Kitabımızın bu bölümünde EBA'daki etkinlikler var. Değerlendirme sorularının son sayfasında 178'de kare kodu okuttuğunuz zaman sizi EBA'ya yönlendiriyor. Şayet EBA'ya giremezseniz biz sizler için o soruların cevaplarını yapacağız. De ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık her kim Rabbine kavuşmayı bekliyorsa dünya ve ahirete yararlı iş yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şey ortak koşmasın. Kehf suresi. De ki ey insanlar, şüphesiz ben yer ve göklerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. O halde Allah'a ve onun sözlerine inanan Resulüne, o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız.
Bu ayetlerden hareketle Hz. Muhammed ile ilgili 1. O da diğer insanlar gibi bir beşerdir. Allah'tan vahiy almıştır. Önemli savaşları yönetmiştir. O ümmetini çok sever, genç sahabilere önemli görevler vermiştir. Maddelerinden hangilerine ulaşılamaz diyor. Şimdi önemli savaşlar yönetmiştir. Doğru ama burada yok o. Genç sahabilere önemli görevler vermiştir ama o da burada yok. O halde C maddemize buradan ulaşamayız diyebiliriz. İkinci sorumuz. Bu ayetlere göre Hz. Muhammed'in peygamberle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Muhammed yalnızca bir elçidir. Ondan önce de elçiler gelip geçti. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geri eski dininize dönecek misiniz? Kim geri dönerse bilsin ki Allah'a asla bir zarar vermiş olmayacaktır. Allah şükredenleri ödüllendirecektir. Ali İmran suresi bu. Peygambere düşen ancak tebliğdir. Allah sizin açıkladığınızda gizlediğinizde bilir. Maide suresi. O Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ahzab suresi. De ki ey insanlar, şüphesiz ben yer ve göklerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. O halde Allah'a ve onun sözlerine inanan Resulüne, o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yol bulasınız. Bu da Araf suresi. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hangisi yanlış. Allah'tan aldığı emir ve yasakları öğütlere insanlara ulaştırır. Allah'ın elçisidir ve peygamberin sorumlusudur. İnsanüstü bir varlık olarak yaratılmıştır. Allah'ın birliğini insanlara bildirmekle görevlidir. Peygambere uymak Allah'ın bir emridir. Peygamberimiz de beşeri yönden bizimle aynıydı. Yiyordu, içiyordu. Yani beşeri olmasından dolayı ama insanüstü bir varlık değildi. Sadece Allah'ın peygamberiydi. Seçmiş olduğu Hatemül Enbiyası son peygamberiydi. 3. İnsanlara rehber olarak gönderilen Hazreti Muhammed'in hayatı Kur'an'da en güzel örnek olarak tanımlanır. O günlük yaşamda ve toplumsal ilişkilerde insanlar için örneklik teşkil etmiştir. Hazreti Peygamber insanlarla iletişimde empati kurma, hak ve adaleti gözetme, sabır ve tevazuyla hareket etme gibi konularda rol modeldir. Bu nitelikleriyle İslam ahlakını en güzel şekilde temsil ederek hayatın her anında Allah'ın rızasını gözetmiş ve ümmetine bu yolda rehberlik etmiştir. Bu parçada Hz. Muhammed'in hangi konuda örnekliğine değinilmemiştir? Empati kurmada, hak ve adalet gözetmede, ibadetleri yerine getirmede, sabır ve tevazu hareket etmede, toplumsal ilişkileri düzenlemede. Peygamberimiz mesela namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin ayetlerini açıklamıştır ama burada ona değinilmemiş. Dördüncü sorumuz. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Peygamber müminler için kendi canlarından daha önce gelir.
Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin ve Kur'an'ı dinlediğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Evet, hangisine ulaşılamaz diyor. Allah sevgisi peygambere itaati gerektirir. Müminler onu her şeyden daha çok sever. Peygambere itaat Kur'an-ı Kerim'i dikkate almaya gerektirir. Hz. Muhammed'i sevmek Ehl-i Beyt'ini sevmek anlamına gelir. Peygamberin emirlerine uyan Allah'ın emirlerine uymuş olur. Şimdi buradaki hepsi doğru ama yukarıya baktığımız zaman D maddemiz yukarıda yok. Beşinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerin hangisi Hz. Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisini gösteren örneklerden değildir? Muharrem ayında çeşitli etkinliklerin yapılması, bir edebi tür olarak seyahatnamelerin yazılması, camilerde Ehl-i Beyt'ten kişilerin isimlerinin bulunması, Türk Edebiyatı'nda Ehl-i Beyt'in övüldüğü eserlerin bulunması, çeşitli dini ve kültürel etkinliklerin mevlid okunması. Edebi tür olarak seyahatnamelerin Ehl-i Beyt'le alakası yok. Boşluk doldurma sorumuz var 6. sorumuzda. Hemen dolduralım boşlukları, bakalım neler gelecek. Hz. Muhammed'in eşi, çocukları, torunları ve yakın akrabalarına Ehl-i Beyt denir. Gidişat, huy, davranış, yol, yöntem gibi anlamına gelen peygamber söz, fiil ve onaydan içeren örnek davranışlarına sünnet-i seniyye denir. Hz. Muhammed'in insanlar için hayatın her alanında en güzel örnek alan sıfatı üsve-i hasenedir. Hz. Muhammed'in Allah'tan gelen ilahi hükümleri gizlemeden, eksiltmeden ve onlara herhangi bir ilavede bulunmadan insanlara bildirmesine vahiy denir. Aynı zamanda pardon vahiy diyorum, tebliğ denir. Yani vahyi tebliğ etmek anlamında. Yüce Allah Hz. Muhammed'e insanları doğru yola ulaştırmak için işte şimdi vahiy göndermiştir. Onu da Peygamberimiz tebliğ etmiştir. Kısa kısa sorularımız var. Hz. Muhammed Allah tarafından peygamberlik vazifesi verilmiş son elçidir. Hatemül Enbiya doğru. Cahiliye döneminde hürler, köleler ve mevali aynı statüye sahipti. Hayır. Hz. Muhammed kendisine iman edip etmediğine bakmaz herkese adil davranmıştır. Evet, doğru. Son sorularımızda Ehl-i Beyt sevgisini ifade etmek için camilerde dört meleğin isimlerinin yazılı hat levhaları vardır. Hayır, dört halifenin var ama bu yanlış. Ahzab suresinin 45-46 ayetlerinde Hazreti Peygamber tanık, müjdeci, uyarıcı, Allah'a çağıran ve etrafında bir ışık olarak nitelenmiştir. Burası da doğru. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.